Merhaba.
Hadi bakalım Aykut Reis.
Bugün
Zargana avında ilk vuruşu aldık.
bugün zarganla başlıyoruz abi.
İpekle.
İstavrit yok, çinekop yok, palamut yok. Dedik biz de ne yapalım, boş durmayalım. En azından bir zarganaya avlayalım dedik.
Ben de bir vuruş aldım. Hadi bakayım. Ufak mı?
Evet. Zarganamızı aldık inşallah.
Uzun oltaya hazırlık arkadaşlar.
Evet.
İyi maşallah.
Yalnız zarganada dikkat etmemiz gereken ipi alırken
Ben de aldım. Kapatıyorum.
kırılmaması için.
Ben de aldım. Çekiyorum.
Tamam.
Aykut Reis var mıdır?
Tamam sokayım.
Bu tarafa, bu tarafa. Helalim var. Bakayım bakayım.
Ben size demedim, bu aşağıya doğru geliyor bu balık. Dipten gelsin.
Haydi. Yüzüne çıkarma.
Çıkarmamaya çalışıyoruz da çık çıkıyor maalesef. Çıkar mı la?
Eh. dört yüz beş yüz gramı var. Maşallah. Canlı yemin farkı.
Canlı.